Hanım ben bir tünel kazıp geliyorum. Merhaba. Nasılsınız? <laughs> Ben bunu da çok oynardım ya. Çok seviyordum. Müziği de çok tatlı şu an. Ee, böyle sırayla şey seçiyorduk işte. Bir düzen var aslında. Onu yaparsak burayı tamamen geliştirebiliyorduk. Şimdi deneyeceğim. Birkaç deneme yapacağım. Şimdi Civil Engineering. Tabii o zamanlar bunları anlayamıyordum. <laughs> Ee, abi geldi. Tamam. Hatırladım. <laughs> Çok tatlı yol yapıyor. Tamam şimdi. Hmm. Pil. Şu ne? Evet. Aa, burada bir ev olacaktı. Bir dakika bir dakika. Bilgisayar için erken gibi hissediyorum. Bu neydi? Environ environmental. Nasıl okunuyor emin değilim. Bunu yapalım. Aa, abla geldi. Merhaba. Bu ne? Vida. Vida çağı. <laughs> Ya gidişe bak ya Allah. Adam aşkından şurayı tekte çıktı. <laughs> Çok şeker ya şeyleri. Hatırlıyorum. Çok tatlı. Yay! Evlendik. Evimiz de gelişti. Güzel. Yap ya bilgisayar, çocuğumuz olursa oynasın. Eee hatırladım Ene. Çok tatlı. Çöpümüzü attık. Çevreci şeyini yapmıştık çünkü. Tak atladık. Geldim. Şu hiç gelişmedi ya. Heh. Ee, pil. Pil önemli ya. Enerji. <laughs> Bacaklara bak, ellere bak. Çok tatlı. Annecik çöp attı. Ha, hatırlıyorum. Yolu şey yapacağız. Evet. Ya oğlum çok oynuyordum ya. Anlamıyordum da çok o zaman. <laughs> Eğlenceliydi ama. Ne oldu? Pilin, pil, pil doğum yaptı. Bir şey oluyor gene. <gasps> Merhaba. Aa, burada bir şey var. Merhaba. Tam olayını bilmiyorum. Çözemedim ama. <laughs> Sona bırakmak akıllıca mıydı acaba? <laughs> Çok tatlı animasyonları. Çok güzel. Yeah, büyüdüm. Elektrik santral. Arabişkom geldi. Arabam var. Pena Hanım uyuyor. Aa, bitti mi? Ene, level max. Şunları yapabilmişim ama diğerlerini mi yapamadım? Hmm. Benimle evlenir misin? Olur. <laughs> Bir kere büyüyor ev ya. Birden uçuyor ev. <laughs> Baba işe gidiyor oğlum. Ya da kızım, kimse. <laughs> Şurada da bir ada var bak mesela. Bu Bu ne oluyor? Bunu hatırlamıyorum ne oluyordu. Bir şey oluyor mu? Ya da dekor mu sadece? Ama orada bir sandık var. Eee, tamam. Tamam. Oradan bunu aldı. Heh, sonunda. Arabacık alsın onu. <laughs> Çok tatlı. Hello. Adventure Time. Çok benzemiyor mu? Jack. Hey dostum. <laughs> Ah güzel, bunu yaptık. Bunu yaptık. Geç mi kalıyorum ya? En son buna basmam mantıklı mı acaba? Ama diğerleri de gelişmiyor sanki ya öbür türlü. Aha pembe oldum. Niye? Çok tatlıyım. Aa. Bu ne? <laughs> Çok tatlı. Aa mavi. Ya. Alkışlıyorlar ama. <laughs> Dört tane yaptım. Level altı mı bu? Kaça kadar gelişiyor ya? Neden? Ene. Oğlum evi düzgün sağlam yapsana ya. <laughs> Ya oğlum böyle bir şey olabilir mi? Yıkıyor demek ki bu. O zaman evi daha erken yapmam lazım. Dördüncü sıra geç oldu. Felaket senaryosu da denemek lazım aslında. <laughs> En kötü nasıl yapabilirim falan. Kitabım yarım kaldı. Okul yok, bir şey yok, yazık o çocuk. Neyse, doğada öğrenir. <laughs> Belki daha iyi öğrenir. Çok düşünmeden mi oynasam ya? <laughs> Aha. Ay bu kırılır mı? Tamam, kırılmadı. İyi tamam. Oradan bırakıyorum, kırılmıyor. Oh be, çalışıyor. Ne olacak? Ya şu araba şey mister Bean'deki şeye benzemiyor mu? Hep böyle çarptı bir tane araba var ya mavi. <laughs> Ona benziyor. Enem kalpli inişini yerim senin. Çok tatlı. Elektrik verdi. Ene tre- Aa, bak o sonunda şey var. O da geldi. Lan yaptın mı yoksa? Aa, bak bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor. Tık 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 gökkuşağı oldu. Gökkuşağı. Ya bitti mi ya? Ama çok iyi gittim. O ne olacak öyle? Abla bak görüyor musun? Abla eve girdi. Ablacığım kör müsün? Beni görmüyor musun oradan ya? Ya hep ben mi gideceğim ona ya? O bana bir kere çiçek getirsin. Ne olur yani. Haksız mıyım? <laughs> E abla eve kapattı kendini. Yani bu fani dünyada. <laughs> Böyle uzaktan şey mi olacağız? Aşık olamadık ya. Aşık olma fırsatını kaçırdık.
Ablacığım bir şans daha ver ya. Ülkeyi geliştirdik, şehrimizi kurtardık ama hanımın kalbine giremedik. <laughs> Sarı iksir bulsam neye yarar? Benim yaram derin. <laughs> Of ya. Bir dakika. Aman tanrım. <laughs> Çık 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 çık. Ne? Ne? Hmm. Tut tut tut. <laughs> Ne yaptın sonunda? Buradan çıkıp duruyordu adam adrenalin. Şimdi yaşla birlikte zor tabii, buradan giriş çıkış iyi. <gasps> Aha, bilgisayar buna bağlandı. Ene. Ya çok yaklaştım. <laughs> Hop. Tamam. Bu ne olacak? Buna bağlandı. Bu gelişmedi. Ah gelişti. Aa yaptım galiba. Yanmış olabilir. Aha bu ne? Aa bir şeyler oluyor. Yaptım galiba. Adam yine level üçte kaldı. Allah kahretsin. Hmm, yetişmedi. Ne yapacak çöpü? Ha, suya... Adam soldu. <gasps> Ağaçları niye kesiyorsun? <laughs> Aa. Tam koydum çöp. Kadın atsın var. Şunu da al. Şunu da al. Adam nerede hiç soruyor musun? Adam hayat enerjisi gitti. <laughs> Artık hiçbir şey istemiyorum bu hayattan dedi. Peki çöp yoksa niye ağaçları kesti? Ben onu anlamadım. Çevreci olmadığı için... Ay öleceğim. Aa orası akacak. Adayı var ya mahvettim. <laughs> Hanım içeride plan yapıyor. Ya şuralara böyle çit falan yapsak böyle çocuk mocuk büyüyor şimdi. Biz de o sırada hanım ben bir tünel kazıp geliyorum. <laughs> Ya pil niye gelişmiyor? Bak bir şey böyle gelişmiyor hiç. O tetikleyemiyorum onu tam olarak. <sighs> Aynı şeyleri tekrar tekrar mı yapıyorum artık beynim yandı. İlk adam vardı. Sonra kadın geldi. Tamam mı? Sonra vida gelsin. Aileyi kurduk, işe döndük şimdi, tamam mı? Böyle olmadı sanki yine. <sighs> Biz bir buçuk saat oldu, kafayı yiyeceğim. Zaten başka çarem yok. Bunu koyarsam bu canavar çıktığında o düşürüp e, kırıyor. O yüzden mecbur bir bilgisayarı koymam gerekiyor. Arabayı yapacağım. Çünkü bunun gelişimi çok uzun sürüyor. <laughs> Allah'ım ne olur olsun artık ya.
Tamam. Abi orayı kazdı. Okey. Oradan sonra ne yaptığını bilmiyorum. Ah! E daha önce niye çıkmadınız buradan? beş saattir. <laughs> Kızlar çocuğa. Tatlı seni. Aha, köprü yaptım. Picnic time. Mangal. Üf. Ne güzel mangal olur. <laughs> E neyi farklı yaptım ben şimdi? Sıralama bakıyorum. Pili çok erken basıyordum ben galiba. Bu sefer oldu sanırım. Evet ya, bu sefer yap. Allah'ım sonunda iki saattir oynuyorum ya. Allah'ım. <laughs> Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sonunda başardık. Allah'ım. İki saattir uğraşıyorum ya. Ne kadar beceriksiz. <laughs> Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Güzel bir nostalji olmuştur umarım. Ee, iki saat oynadım ama ben çok eğlendim. <laughs> Değişik senaryolar görmek de keyifliydi. Ee, başka bir nostaljik oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. <laughs> Mangal. Üf.